Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'ta on iki ücretsiz pizza dilimi alacağım. Ondan sonra yeni gelen kostümleri göstereceğim.
Cooking up some
Kankam da geldi, hoş geldi.
leaping fury.
Hoş geldin diyorum. Şimdi burada Yeşim Ajan Colt geldi. Bu arada bu fiyattan alırsanız elmas iadesi oluyormuş. Bu fiyatta alırsanız. Bir de bu kostümler geldi indirimli şekilde. Acımasız Fang, Recordman Griff, Bayku Eve geldi. Bu Bayku Eve pizza dilimleriyle de alınabiliyor. Ben bu Yılan Edgar kostümünü almaya çalışacağım.
I'm on a mission. Homemaker. World so many kids. So, so many kids. So few cookies.
Loyalty and duty.
O klanı sadece davetli yap. Yap da geleyim. Bir de başkan yardımcısı ver. Tamam. Davetli mi? Tamam. O nasıl olacak? Ha, şuradan. Katılım. Sadece davetle.
Let's uncover the mystery of history.
Tamam, başkan yardımcısı da yaptım.
Akşama doğru da Aras'ta da oynayacağım.
Loyalty and duty.
Şimdi inşallah Kenji'yi bin yirmi yaparım. bin yirmi yaparsam çünkü Omega kutuyu açabileceğim. on iki gün falan kaldı açılmasına. Kutuların açılmasına on iki gün kaldı. Onu bekliyorum. Şuradan sesi açacağım.
Loyalty and duty.
Şuradan şunu alacağım. Sonra çalıda saklanacağım. Çalıda saklanmazsam, savaşırsam olmaz çünkü. bin yirmi yapamam. Dün bayağı bir kasmıştım. Bir arkadaş sayesinde bin on yapmıştım. Sonra geri düştük. Sonra geri düştüm. Bayağı bir oynadık ettik. Bayağı iyi oynuyor bu arada. Piper'dı. Ondan sonra bazı Şıkyalı'ydı. Bayağı iyi oynuyor. Fransız arkadaşım. Bayağı iyiydi. Ona da bana yardım ettiği için teşekkür ediyorum. Bayağı yardımcı oldu. Onun desteği sayesinde bin on yap- yapabildim. Neredeyse bin yirmi yapıyordum. Ama olmadı işte. Hadi be. ikiye iki kalsın artık ya. ikiye iki kalabilir mi? ikiye iki kalsın ya. Bunlar da bize musallat olmaya çalışıyor. Wow, sakin. ikiye iki kalmadı ya. Abi yeter. Bu bazı ışık yılı da ne takık ya. Heh, sonunda. Kanka ne yaptın ya? Neyse zaten yenemiyorduk.
bin altı yaptım. bin altı. bin altı da yetmez ya. bin on, bin yirmi yapmam lazım.
Back on the grind.
Omega kutu için yapıyorum ama ben. Edgar'la yapsam, çünkü Edgar'la yapmak bayağı bir zor.
I could do this if I wanted to. You can't make me.
Only my heart is stronger than my blade.
Yok, rakipler rahat vermiyor. Ben ne zaman Buzz Işık yılıyla oynasam rahat vermiyor rakipler. O yüzden Buzz Işık yılıyla oynamıyor, oyn-, oynamıyorum o yüzden. Kenji ile oynamak daha mantıklı, daha iyi yani. Bu arada video buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı, yani like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız güzel olur. Bana da destek olmuş olursunuz. Attığım yeni videolara da bol bol like atın ki ben, benim için de bir destek olmuş olursunuz. Desteğiniz çok önemli. Evet, şimdi burada saklanıyoruz. Keşke Kenji için şöyle havalı bir kostüm yapılsa. Brawl Pass, kos-, Brawl Pass kostümü ve Brawl Pass Plus kostümleri var gerçi Kenji'nin ama şöyle normal güzel yeni ay yılı kostümü gibi kostüm yapılsa çok güzel olurdu. Dakika bir gol bir ya. Yürü git ya.
My blade never forgets a blow. Life is like this, except different.
Oha be. Abi haksızlık bu ya. He dön dön. Çok komik. Hayret bir şey ya.
Only my heart is stronger than my blade.
Triangulation rocks the nation.
Ya zar zor bin yaptım ya şimdi. Olmadı ya. Ben o şeyi almak istiyorum. Evet arkadaşlar, gene kayıt durdu, kusura bakmayın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kankam karakteri seçerse başlayacağız. Bu arada çok zor ya. Kenji ile bin yirmi yapmak bayağı zor. Hani kimisine göre çok kolay ama bana göre zor. Kenji ile çalıya gir, ondan sonra rakiplere değmeden şey yapmak gerekiyor. Bu arada Kenji nasıl bin yapmayı başardın diye soruyor. Bir arkadaş sayesinde yaptım. Bayağı dün gece bayağı bir uğraştık. bin, bin on, ona kadar çıkmıştık yani. Neredeyse bin yirmi yapıyorduk. Edgar'ı ben oynarım da işte sıkıntı şu. Çalılı haritalarda saklan et, ondan sonra et tut derken insanın da siniri bozuluyor. Yani çalıda saklan, saklanıyorsunuz, saklanmasına da rakiplere karşı kendinizi gösterirseniz o zaman yani çalıdan dışarı çıktığınızda tehlikeli oluyor. Biliyorsunuzdur zaten. Klan, klan, klan değil ki, kulübe gelmiyorlar işte. Kulübe kimse gelmiyor.
Hadi oynayalım ya. Oynayalım dedik, oynamıyorsun. Neyse ben kendim oynayacağım.
YOLO! Woo!
Ya Edgar'la baya bir şansımı deneyeceğim. Çalıda baya bir saklanmaya çalışacağım. Önce güç küplerini alacağım. Güç küplerinden sonra şey yapacağım. Çalıya gireceğim, orada bekleyeceğim.
Boring!
Bu arada o kostümü alacağım. Edgar'ın o yılan yılan kostümü vardı ya, onu almaya çalışacağım. Acımasız Fang de güzel ama o yeni olduğu için onu sonraki yıl alırım. Yani iki bin yirmi altıda alırım onu. Alabilirsem. Sonuçta her yılda bir oluyor bu. Hayır, gelme. Sakin olun. Sakin olun. Hanımefendiler, beyefendiler, sakin olun.
I guess miracles do happen.
Edgar'ın sesi. Dark Angel Edgar.
Don't be salty.
Ya dakika bir gol bir ya. Ya yürü git. Ya şansımı dedi, deneyeyim dedim yani, iyi ki. Naruto. Naruto. Bakalım.
YOLO! Woo!
Bu ne? Oynamadan önce biletlerini al. He tamam. Tamam tamam. Bastır al diyor. Tam bastır aldım. Bu arada kayıt durursa kusura bakmayın tekrardan. Bunu söylemek istedim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız güzel olur. Bunu da söyledikten sonra kendinize iyi bakın. Bay bay.